Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kalp Yarası dizisinin 23. bölümünde Vidya ile Ayşe anlaşmaya başlayacaklar. Onu yalnız bırakmayan Vidya Din yalanlarını dinleyecektir. Fakat Vidya uyanık birisi ve dedenin niyetinden şüphelenecektir. Ayşe'yi uyarmaya çalışacaktır. Fakat Ayşe gözü kapalı dedesine inanmaya devam edecektir. Ayşe'nin tavırları hepimizi üzmekte. Ayşe Ferit'ten bu şekilde kaçarak onu artık üzdüğünü fark etti. Ayşe'nin akıllı başına gelecektir. Ferit'i üzdüğünü ve onu yıprattığını anlayacaktır arkadaşlar. Eğer Ayşe bu şekilde kötü karakterlere devam ederse Ferit'i kaybedeceğini anlayacaktır sonunda. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.